Evet arkadaşlar, orta kasa iki bin on bir iki bin on yedi arası Duster orijinal kolçağımızı sizlere tanıtıyoruz. Gördüğünüz üzere kolçağımız bu şekilde, araca montajını yaptık. Montajı çok basit. Bu alttaki yer sadece direkt bardaklık yerine montajını yapıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Bitti. Buradan bastırdığımız vaziyette bu şekilde kolçağımız kol seviyesine gelir. Buradan istediğiniz gibi ayarlanabilir. Buradan bastırdığımız zaman bu kısma kolçağımız seviyesi aşağı düşer. Kol seviyesine, yani vitesle kol seviyesine ayarlı bir şekilde ayarlıyorsunuz. Tekrardan arka taraftan sizlere montajını gösteriyorum. Evet, bu şekil. Gayet başarılı üründür. iki bin on bir iki bin on yedi arasına uyumludur. Gördüğünüz gibi sadece bardaklık yerine geçirip bırakmanız yeterli. Üstü deri yüzey olup içi süet kaplamadır. Gördüğünüz üzere kaliteli bir kolçak. Araca birebir uyumlu. Müşterimize hayırlı olsun.